Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak için tamamen ücretsizdir. Bugün arkadaşlar Aslan Burcu için Mart ayı için özel açılım yapıyorum. Mart ayı için baştan ilişkileri, sonra iş ve para e, para olsun. Baştan e, başlıyorum arkadaşlar ilişkileri için açılım yapmaya. E, Başlıyoruz ay Mart ayının başında. Evet arkadaşlar. Evet, Mart Mart'ın on ilk on on gününde ilgili söylüyorum arkadaşlar. Bu kartla ilgili. Evet, eğer özel hayatınıza Aslan burcuları için söylüyorum. Özel hayatınızda herhangi bir sorunlar varsa, evet bu sorunlara bakıyorum artık tek, terk ediyorsun. Bir sağlıksız ilişki var. Size e, zarar veren e, ve ilişki, size yük olan ilişki kişiler olabilir. Onlara sırtı dönerek e, gidiyorsunuz. Artık evet sıkıldınız bu e, sürekli bu sorunlarla uğraşmaya ve belki sorunlarda yüzleşmek istemiyorsun. Onun için arkanıza bakmadan gidiyorsunuz. Ee, söyleyeyim. Evet, sorunlarınızı, ilişkilerinizi içinde sorunlarınız varsa arkadaşlar mutlaka evet bu şey bir şeyden vazgeçerek, daha doğrusu bir şeyden vazgeçerek diyor bu sorunları çözeceksiniz. Evet ya e, kendi belki e, arzulardan vazgeçerek ilişkilerinizde sorunları çözeceksiniz. Çünkü ondan sonraki kartlar bize yeni bir başlangıç var. Evet, yeni bir e, duygusal bir başlangıç var. Demek ki bir barışma var ve evet bir küslük vardıysa bir kişilere de barışma e, barışma var. Barışacaksınız e, sevgili arkadaşlar. E, bekar olanları için, evet bekar olanları için söyleyeyim ki bu Mart başında yeni bir aşk e, bulacaklar. Yeni bir kişiyi, evet güzel bir romantik ilişkiye başlayacaklar. Bir kişinin ya da bir teklif alacaksın, bir romantik teklif alacaksınız, bir belki çıkma teklifi olabilir. Evet, bu ilişki daha başlangıç, başlangıçta. Ama e, evli olanlar, ilişkisi olanlar, evet bir ilişki içinde bir e, romantizm katacaksınız, daha çok yenilim, yenileceksiniz.
Ta, ilişkinizi tazeleyeceksiniz. Evet, evet bu kartınızı bak çok güzel bir kart çıktı arkadaşlar. Bu Mart ayını evet istediğiniz şeyler, evet dilek kartı. Ee, özel hayatınızda, aşk hayatınızda, konularda bu ayın on gün, günde, ilk on günde dileğiniz gerçekleşecek arkadaşlar. Dileğiniz gerçekleşiyorsun. Evet, evet. Artık dileğiniz neyse, evet bir teklifi bekliyorsa, bir aşk mı bulmak istiyorsunuz? Evet bulacaksınız sevgili arkadaşlar. Bir sorun, dileğiniz neyse onu gerçek olacak. Bir de bu kartlarımız ne söylüyor ki? Evet siz siz de bahsediyor olabilir. Evet. Güzel diyor bu ay için, evet yine bir e, işiniz size gösteriyor. Kimsene bağımlı değilsiniz. Evet paranız var, işiniz var. Kendi kendinize e, geçiniyorsunuz. E, kimseye muhtaç değilsiniz daha doğrusu söyleyeyim. Evet dört dörtlük bir kişisiniz. E, bu kart, bu kart söylüyor. Dört dörtlük bir kişisiniz. Kimse bağımsız bir kişisiniz. Hmm, hayatınıza her şeyi dört dörtlük beceriyorsunuz. Ama diyor bu kartımız ne söylüyor? Bir şey diyor, um, bir şeye ulaşmak için, bir şeye gerçekleşmek için diyor, olumuna, olumunuza bırakın diyor. Evet zorlamayın diyor. Bir olay bazen bir şey e, zorlamaya gerek yok diyor. Olumuna bırakın onu, e, o kartı diyor kendi kendi o, o olay e, kendi kendi gerçekleşecek. Ve diyor inan kendiniz bu ay için diyor biraz daha inançlarınıza e, inançlı olun daha söyleyeyim. E, biraz meditasyon yapın, dua edin. Ve de, nasıl diyeyim? Evet. Ya da e, bir şey için yeni bir şey öğrenmek, e, bu Mart ayında yeni bir e, kurslara mı katacaksınız? E, aslan olanlar varsa böyle bir düşünceler, bir şey var. Böyle yeni bir şey öğrenmeniz öğrenmeniz olacak. Ama daha çok evet kendinize maneviyata e, içinde dağılın diyor. Dua, duayı, dua edin. Evet arkadaşlar şimdi e, o ayın ortasında, evet ayın ortasında iki on gün ayın ortasında.
Sevgili aslanlar, özel hayatınızla ilgili ayın ortasında on gün Mart ayında evet bir gizli düşmanınız var. Size bir yalan, birler, birler belki yalan söyleyebilir. Bir yalan konusunda bir bir şey keyfinizi bozacak. Bu onunla ilgili özel hayatınızla ilgili bir evet bir korkulara kapılacaksınız, bir endişelere kapılacaksınız ve biraz hayata küsmüş olacaksınız. Biraz bu kişiler e, ilişki olan kişilerde ya da arkadaşlar da uzaklaşacak. Evet, biraz asosyal e, asosyal ederek kendinize, evet biraz kendi kabuğu, kabuğunu çekerek biraz sosyal hayatınızda uzak duracaksınız. Evet, çünkü bir bir yalan, bir kişisi de evet bir yalan mı, bir tuzak mı kurdu, bir konuda bir, bir size kandırdı, o da size keyfinizi bozdu olabilir. Onunla ilgili evet biraz e, olumsuz demeyeyim ama şey söyleyeyim, bir endişeyle bir bir e, korku, bir gerilim, e, bu konularda bir gerilim e, size bir hayal kırıklığı size uğramış ola, olabilecek. Onunla ilgili evet kendinizde biraz asosyal, asosyal ederek, kendinizi kabuğu çekerek biraz dış ortamda, dış hayatta biraz çekiniyorsunuz görüyorum. Ama diyor bu dikkatli olma, bu dış hayatınızda küserken, etrafınızda insanlara küserken evet biraz diyor kötü alışkanlıklarınıza dikkat edin diyor. Özel hayatınızda evet aşırı şeylerde, aşırı şeylerde mesela aşırı kıskançlıkta, aşırı kontrolde, şiddetten her şeyine uzak durmanız lazım. Bak, pişman olacağınız işlerinizi yapmayın. Sonra pişman olacağınız işleri yapmayın. Dikkat edin Aslan e, Burcu. Karşınızdaki kişi evet aşırı davranmayın. Aşırı davranışlardan sakının. Ve ayın sonunda bize e, nasıl geçecek? Özel hayatınızda ne, hangi değişimler olacak bakıyoruz. Evet, özel hayatınızda ay sonuna doğru evet. Evet. Çok güzel. Aslan Burcu evet Mart sonunda hayatınızda güzel bir olaylar gerçekleşecek. Bakıyorum bir e, yeni bir başlangıç var. Evet, yine tekrar bir İlişki olabilir. İlişkiler içinde, ilişki olmayanlar için söyleyeyim ki evet bir ilişkileri var. Bir, bak burada ayın başında bir kişi size duyguları söyle belki açıklıyor. İlişki olmayanlar için söylüyor. Bir duyguları size açıklıyor ve ay sonuna doğru sizin bir ilişki başlangıçlar olabilir. Ama tabii ki bu ortasında bir yalan yalan çıkabilir, bir şey endişeler olabilir, biraz e, olumsuzluklar olabilir ama bunlar çözülecek görüyorum. Evet, bunlar hepsi üst, üstesine gelecek, gel, geleceksiniz ve hayatınızda yeni başlangıçlar var. Güzel başlangıçlar, olumlu başlangıçlar. Evli olanlar için bir şey planlıyorlar olabilir. Bir ev almak, bir ev için bir e, araba, ev, bir şey planlıyorsunuz. Onunla ilgili bir şey e, gerçekleştireceksiniz. Ya da aileni büyütmek istiyorsunuz. Bir e, hamilelik düşünmeyi istiyorsunuz, düşünüyorsunuz. Belki ondan da olabilir. Çünkü ondan sonra bir güzel e, yap, e, yapacağınız şeyler, güzel haberi alıp evet bir kutlama yapacaksınız. Bir şey tamam, tamamlama kutlaması, evet. Evet arkadaşlar, sonra bir konuda görüyorum yine biraz kafanız karışıyor. Ee, şey ikilemde kalıyorsunuz, evet. Ama ki sert, bak sert, mutlaka bütün her yerde sert davranışlarda uzak durmanız gerekiyor. Ee, özel hayatınızda isteklerinizi yerine gelecek. Evet, bu ay, bu ay için özel hayatınıza isteklerinizi yere yere gelecek. Gene artık özel hayatınızda istekleriniz varsa evet bütün gecikmeleri bitiyor. Artık diyor kararsız olmayın diyor. İste, hayal ettiğiniz şeyi yapın diyor. Ve isteklerinize kavuşacaksınız. İsteklerinize kavuşacaksınız. Bakayım bu. Hmm. Evet ve sonunda sonunda ne olur olacak? Mutlu bir ilişki olacak. Bak uyumlu. Evet, birbirinize e, birbirinize yaratılmışsın gibi olacak. Evet, doğru bir kişi bulacaksınız. Bakar mısınız? Aslan Burcu için evet. Evet, mutlaka küçük bir sorunları alacak ama bunları hepsi üzerine üstesine geleceksiniz ve mutlu bir ilişkiniz olacak. Evet, şimdi Mart ayı Aslan Burcu iş, para hayatı hangi olaylar olacak? İşinizde ne olacak? Bakıyoruz hemen. Evet, bu da ay başında tekrar ay başı. Hey, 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 hey.
Evet. Ay ortası ne? Önce ay başı bakalım. Bunu koyalım. Evet. Ee, evet arkadaşlar, bir konudan bir e, belki iş konusunda, belki para konusunda biraz sıkılacaksınız. Evet, birazcık sıkılıyorsunuz. Evet, bir şey e, banka hesaplarınızdan dolayı, evet iş işinize, e, işsizliğinize dolayı bir konuda e, bir bir görüyorum bir e, hesap e, kitap yapamıyorsunuz görüyorum. Onun için biraz kendinize sıkıntı e, çıkıyor, e, giriyorsunuz. E, evet biraz belki işe işinde biraz engeller var olabilir, bir iş, para ödeme konularda maaşınız yetmiyor olabilir ama sonunda bu bu sıkıntılarda üstesine bakın zaferine geliyorsun. Evet, başarıyorsunuz. Bu sıkıntılar hepsi atıyorsunuz ve zaferle ulaşıyorsunuz diyor. Hedefinize o zaferle ulaşıyorsunuz. Evet, konular, hangi konular, ne konuda sıkılıyorsunuz, hangi konular size sıkıntı veriyorsa mutlaka onları yeneceksiniz ve üstesine geleceksiniz. Ve sonunda evet ailenize bu belki para gelecek bir şey, mutlu oluyorsunuz. Çünkü para, belki aile için bir alışveriş mi yapıyorsa aile için harcama var. Ya belki ya da aileyle beraber beraber aileyle beraber şey, güzel bir şey mi yapıyorsunuz, yapacaksınız? Bir ortaklı iş olabilir. Bu ilgili bir şey. Çünkü evet sonra bu ayın başından Aslan Burcu için iş alakalı bütün gecikmeleri yeni sona erdi. Evet, her şey bir anda olacak. Evet, hmm, ay başına belki maaşını alacaksınız, iş çalışıyorsunuz, işiniz yoksa iş bulacaksınız. Evet, e, ya da güzel bir ortaklık, tekrar güzel bir ortaklık kuruyorsunuz. Bu da aile, aileyle beraber güzel bir başarılı iş mi yapacaksınız? Evet, çünkü e, güzel kardeş, e, bütün sıkıntılar, sıkıntılarda üstesine geleceksiniz görüyorum. Evet. Aileyle beraber belki bir şey mi yapacaksınız? Ama önemlisi bu kart. Bütün gecikmeler, mesela maaşın alacaksa bu ayın başında alıyorsunuz. İşte bütün planlarınızı diyor gerçekleştireceksiniz. Hedeflerinizi, e, iste, isteklerinizi yerinize gelecek. Şimdi Mart e, ortasından ne bekliyor bize? Aslanlara. Yani tekrar bu yalan dolan.
Evet arkadaşlar, yine bir kişiler, bir şey yalan yalan var ortada. Evet, bu da size. E, dikkatli olun, dikkatli olun. Bu kişiler herhalde size hmm, yine tekrar bir gizli bir düşman var. Bu size bir yerde tuzak mı kurmaya düşüyor ya bir, bir konuda size evet bir rahatsızlık verecek. Evet. Aslan e, burcu bak, tekrar aynı kart, aynı ayın ortasında aynı şey çıkıyor. Bu bir yalan ortadan çıkacak ya bir kişilerde bir anlaşmazlık mı yaşayacaksınız? Evet, bu da biraz size yine tekrar biraz bu konularda biraz kendinize e, yorgun hissedeceksin. Evet, biraz kendinize bitkin, aşırı yüklenmiş hissedeceksiniz. Evet, bu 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 konularda size baskı yaratacak. Kapana kısılmış gibi hissi kapılacaksınız. Evet, e, ama ani bir olayla diyor. Evet, bu biraz e, ani bir haber. Evet, bu bak bu konularda ilgili de unuttum. Bunu söyleyeyim. Bu konularda dengelemeniz ihtiyacı var. Evet, bu konularda artık ya da siz birine mi yalan söylüyorsunuz ya biri size mi kandırıyor? Bu konuları mutlaka çözmeniz lazım. Bu dengelemeniz lazım. Ve ani bir haberde, evet ani bir hayatınızda bir haber geliyor. Ve o haber üzerine hızlı hareket etmeye başlıyorsunuz. Sevgili aslanlar. Bakayım bu haber ne ilgili? Evet, bir konuda haber gelecek. Evet, bu işinizle alakalı bir bir projeye alakalı olabilir. Bir şey mi yapmaya planlıyorsun? Onunla ilgili bir haber geliyor ve çok bekle, beklediğiniz bir haberi. Evet ve sonunda bu projeyi bu tamamlıyorsunuz. İstediği şey de evet tamamlayacaksınız. Gerçekleştireceksiniz, evet. Ama yine kafanızda bir sürü olumsuz düşünceler, düşünceler yaratılacak. Onları atın diyor. Bunlar, bu düşünceler gereksiz diyor. Evet, durumunuz bu kadar kötü değil. Kendinizi kafanızda büyütmeyin. Ve, ve istediğiniz şeyler e, be, bu haber, evet bir çok beklediğiniz bir çok uzun zaman bekliyorsunuz, bir haberi bekliyorsanız ya bu haber Mart ortasına gelecek ve onunla ilgili ilgili ne ne gerçekleşmek istiyorsunuz? Evet, bununla ilgili harekete geçiyorsunuz ve sonra bizim kartı ne diyor? Dedi, istediği şeyleri gerçekleştiriyorsunuz, tamamlıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ay sonu ilgili Aslan Burcu için kartlarımız ne söylüyor?
Ay sonuna ilgili evet tekrar tekrar yeni bir şey, bir e, hayal kırıklığına uğruyor. Bir kişiyle, bir iş arkadaşlarla, bir iş iş yerinde belki bir e, yeni bir anlaşmazlık mı yaşayacaksınız olabilir, evet. Ama bilin evet, her şey olumsuz bakıyor, olumsuz sürekli bakıyorsunuz ve duyguları hep olumsuz olumsuz önde yoruyorsunuz, evet. Biraz da bu durumda diyor evet biraz durumu iyi tarafa bakın diyor. Belki bu da sizin için, sizin iyiliği için bir şey. Onu da kendi iyiliklere çıkartmanız zorunda o, o kötü durumda içinde. Yine de bu durumda her bir koşullarda iyi, iyi, iyi bir şey, bir iyi bir tarafa görmeniz gerekiyor. Evet, iş yerinizde evet yeni tekrar yeni bir ay sonunda ne para konusunda evet bir şey sevineceksiniz, bir şey sev ya da sevdiği şeyler kendi size mutlu edecek bir şey mi yapacaksınız? Bir belki tatil planlıyorsunuz, tatil planlarınızı gerçekle bir şey nasıl diyeyim bir şey rezervasyon mu yapacaksınız olabilir. Çok istediğiniz şeyler şöyle üzerinde para harcayacaksınız. Evet bu da size birazcık evet para para gidecek söylüyor. Evet bir şeye bir para yatıracaksınız. Bu da bir keyfi için mesela.
La di da da di da, la di da da di da.
Keyfi için evet bir e, bu yaptığınız planları biraz size para konusunda biraz para kaybına uğrayabilir. Onunla ilgili. Ama diyor bu sonra bir kişi size destek verecek. Bu kişi bu sıkıntılarda size kurtulacak. Size des, o kişiyle desteğiyle refaha kavuşacaksınız. Ve bir bakalım. Son kartımızı ne söyleyecek? Evet. Sonunda şans mutlu kartı çıktı arkadaşlar. Evet, sonunda refaha kavuşuyorsunuz. Bütün maddi konu, iş konularda dileklerinizi gerçekleşecek. Bak bu çok pozitif, güzel bir kart. Aslan Burcu için bu ay evet genelinde pozitif, enerji, pozitif ve ve neşeli, neşeli yüksek bir enerjiyle bu ay geçireceksiniz. Evet sevgili Aslan Burcu, bugün falımız sona erdi. İnşallah mutlu olursunuz, huzurlu olursunuz.